Hello and welcome to the fifth chapter. Beşinci bölüme hoş geldiniz. Today our topic is happy birthday. Doğum günün kutlu olsun. Yani mutlu olsun daha doğrusu happy birthday. Monday. Bugün haftanın günlerini öğreneceğiz tabii birisinin doğum günü söylerken. Monday, pazartesi. Tuesday, salı. Wednesday, Wednesday, çarşamba. Benden sonra lütfen tekrar ediniz. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sırasıyla pazartesiden pazara kadar olan tüm günler burada. Bir tekrar edelim tekrar. Bunlar da pazartesi günü diyoruz ya biz. Pazartesi gününde ya da. Onlarda da bu günü ifadesini belirten on var. Mesela pazartesi günü derken on Monday diyorsunuz. Hadi birlikte söyleyelim. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, on Saturday, on Sunday. Alright. Um, now that we have... Bu arada bununla ilgili bir şarkım da var. Onu sağ üstten hemen açıp açmanızı isteyeceğim. Bunu daha iyi pekiştirebilmek için. Şarkıyı iki üç defa dinledikten sonra zaten pekişecektir. Geliyorum şimdi buraya. Ayları öğrenelim. Aylarla ilgili de bir şarkım olacak. Bunu da hemen sağ üst köşedeki paylaştığım linkten açın. iki üç defa tekrar edin. Defterinize not edin ayları. Ayları da öğreneceksinizdir. Benden sonra bir tekrar edebilirsiniz. January, Ocak, February, March, e, February, Şubat, March, March, April, May, June. Şöyle bir kısaca yazayım isterseniz size. Hızlıca. January, January, Jan-, January, okay, January, February, March, April, Nisan, May, Mayıs, June, Haziran, July, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, November, Kasım, December, Aralık. Benden sonra bir tekrar edin. January, February, March, April, May, June, July, August, September. Ah, pa-, sorry, October eklemeyi unutmuşuz. Ekim, October, November, December. Buradan winter ayları, winter, kış, fall, sonbahar, summer, yaz, spring, ilkbahar. Bu arada spring tam çıkmamış ama şöyle yazılıyor. Spring, ilkbahar. Şöyle alayım. Şimdi burada ayları yerleştireceğiz buraya. Ayları öğrendikten sonra hemen buradaki mevsimleri, seasonların altına yerleştirelim. Spring ayları bir bulun bakalım buradan. Durdurup ben yazmaya başlıyorum. Ee, April, Ee, March, May, Mayıs, Nisan, Mart. Mart, Mayıs, Nisan. Summer, e, June, July, August. Fall, September, October, November. And in the winter, uh, January, February, March, uh, sorry, not March, December. And these are the winter months. Bu arada aylarda ve sezonları söylerken de on ifadesi yerine in ifadesini kullanıyorsunuz. Mesela şöyle. İşte Ocak ayında diyeceksiniz ya. Ocak ayında. Hani Türkçe'de mesela D daha eki nasıl bazı yerlerde D bazı yerlerde da geliyor. Onun gibi düşünün. Pazartesi günü on Monday, günlerde on, aylarda in gelecek. Ocak ayında in January. Benden sonra tekrar edebilirsiniz. In February, in March, in April, in May, in June, in July, in August, in September, in October, in November, in December. In spring, bahar ayında, in summer, in fall, güz ayında, in winter. Şimdi season yani sezonlar, yukarıdaki sezonlar spring, summer, fall, winter gibi. Days biliyorsunuz days, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Hepsinin sonunda day var zaten, gün. Months, January, February, March, April, May, June, July. Weeks haftalar biliyorsunuz ama haftaların bir ismi yok. Şimdi bakalım buradaki bilgilere göre, buradaki bilgileri öğrenmeden önce, önce ben size there is ve there are'ı öğreteyim. Nasıl bir şey olduğunu. Bir burada ekran paylaşımını tekrar yapacağım. Beyaz tahtayı açacağım. Burada bir yazı yazacağız. Şimdi there is ve there are konusuna geçeceğim. Kısalı bir şekilde. There is ve there are var olduğunu gösteriyor. Bir şeyin var olduğunu bize söylüyor. Ve anlamı da var demek. Hani there is, there are'ın. Nerede is, nerede are kullanacaksınız? There is tekil, tekillerde. There are çoğullarda. Mesela ben buraya e, buraya there is mi there are mı siz getirin. İşte weeks'e yazdım. Haftalar. Sizce buraya is mi gelir, are mı gelir? Tabii ki de there are weeks olacaktı. Peki. Mesela aynı şekilde yazayım. Yine boş bırakayım. Bir gün olsun. Burası bir olduğuna göre ne getirebilirim buraya? Is. There is one day. Bir gün var. Şimdi bunları öğrendiğimize göre bunları nasıl olumsuz yapacağım bakalım. Çok basit olumsuz yapmak. Şu is ve are'ın olduğu yerler var ya, şuraları görüyorsunuz. Buraya not eklediğinizde zaten size e, otomatik olarak olumsuz yapacaktır. Şöyle diyorsunuz mesela. Aynı cümleyi yapıştırayım ben buraya. There are weeks, there aren't weeks.
Haftalar yok. Ya da aynısını bunu olumsuz yapın bakalım. There is one day. There isn't one day. Ben kısaltılmış halini yazdım. İsterseniz şöyle de diyebilirsiniz. Isn't demek yerine is not da diyebilirsiniz. Şuraya da aren't yerine are not da diyebilirsiniz. Tamam mı? Bir de bunları soru yapalım. Soru yaparken nasıl soracağım mesela? There are demiş. Bunun soru yaparken şu ikisini yer değiştireceksiniz ve hepsi bu kadar. Haftalar var mı anlamına gelecek. Değiştirelim. Are there weeks? Diğerini de aynı şekilde yapalım. Bir gün mü var? Is there one day? Bir gün mü var? Mesela portakallar var mı? Are there oranges? Şimdi siz bunu olumlu ve soru hale getirin. Bu cümleyi olumlu ve soru hale nasıl getirebilirsiniz? Olumlu ve olum pardon olumsuz hale getireceksiniz. O soru değil de. Are there oranges'da olumlu hale getirmek için şunları yer değiştireceksiniz. There are oranges. Portakallar var. Hadi bir de olumsuz yapalım. There aren't oranges. Bir tane son örneği verelim. Is there a car? Bir tane araba var mı? Bir tane araba olduğu için buraya is getirdim farkındaysanız. Hadi bunu yanıt verelim. Evet, bir tane araba var diyelim. Olumlu cevap verirken nasıl vereceğim? Yer değiştirecek. There is a car. Bir de olumsuz yapalım. There isn't a car. Ben kısaltılmış halini de yazmayı tercih ediyorum. There isn't a car. Bu konu anlaşıldığına göre artık geri dönüp devam edebiliriz. Şimdi buraya bakalım. There are var demekte. Seven in a week. Bir hafta içinde there are seven ne vardır? Yukarıdan seçip ne yazabilirim? Bir hafta içinde hangisi olabilir? Tabii ki de days. There are fifty-two, elli iki tane ne var in a year? Weeks. Hafta var. Uh, there are twelve in a year. Bir yılda on iki tane ne olabilir? Months. And there are four, dört tane bir yılda ne olacaktır? Sezon olacaktır. Yani mevsim, seasons. There are four seasons in a year. Bu aktivitemizi geçtikten sonra şurada sıra sayılarını öğreneceksiniz. Ordinal numbers. Bir önceki öğrendiğimiz normal sayılarda buradaki sıra sayıları. Bu sıra sayılarında üç tane şey bileceksiniz. Birinci, ikinci, üçüncü. Diğerlerinin tüm hepsinin sonuna T H getiriyorsunuz. Hepsinde bu kadar. Mesela dört, four demek. Dördüncü, fourth. Beş, five demek. Beşinci, fifth.
Altı six demek işte altıncı sixth gibi. Hepsinin sonuna T H gelecek. E, bunu öğrendikten sonra geriye sadece üç tane kalıyor istisna. Onlarda da birinci first, ikinci second, üçüncü third. Bunları bilelim. Kısaltılmış hallerini bilelim. First birinci, second ikinci, third üçüncü, fourth dördüncü, fifth beşinci diye gidiyor. Burada bir de twelfth değişik, bir de fifth değişik. İkisi haricinde başka bir istisnası yok. Gerisinde sadece sayı yazıyorsunuz. Sadece sonuna T H getirdiğinizde sıra sayısı olduğunu bilmenizi istiyorum. Gelelim buraya. To begin, listen and read the dialogue. Hey John, what is in your hand? El senin, senin elinin içindeki nedir? Elindeki nedir diye çevriliyor tam olarak. Bu D D A ekidir. Tamam mı? In. Aynı ocakta olduğu gibi. Hey John, what is in your hand? Hi Mary, it is a birthday gift. Gift for you. For için. You senin, gift hediye. Bir doğum günü hediyesi sizin için. Oh really? Gerçekten mi? You are kind. Çok kibarsınız. Bak ki var burada. K I kibar. Kind kibar. You are kind but but ama it is not my birthday today. Bugün onun doğum günü mü? Hayır. Oh no. Ah be. What's the date today? Bugünün date'i ne peki? Tarihi nedir? What is the date today? It is the fifteenth of December. Aralığın on beşidir. So, when is your birthday then? Doğum günün ne zaman o zaman? My birthday is on the fifth, twenty-fifth of December. Yani aralığın yirmi beşinde. Fark ettiyseniz bu şekilde söylerken buraya in demedi, on dedi. Ee, devam ediyoruz. So, bu yüzden I will wait for my second gift then. O zaman ikinci bir hediyemi için bekleyeceğim. Wait beklemek bu arada, will de ecek acak. I will wait for my second gift then honey. Oh no. Keşke unutmasaydı doğum tarihini de ikinci hediyeyi almak zorunda kalmazdı o zaman. Ama unuttuğu için ikinci <laughs> hediyeyi bekliyor olacak. Now, read the dialogue aloud with your partner. Şimdi partnerinle yüksek sesle bir okuyunuz bakalım, tamam mı? Ben bunu şimdi hiç kesintisiz okuyacağım. Anlamını öğrendiğinize göre. Biriniz benimle eşlik edebilir. İster Mary olabilirsiniz, ister John olabilirsiniz.
Hey John, what's in your hand? Hi Mary, it's a birthday gift for you. Oh, really? You are kind, but it's not my birthday today. Oh no, what's the date today? It's the fifteenth of December. So when is your birthday then? My birthday is on twenty-fifth of December. So I will wait for my second gift then, honey. Oh no. Now have a similar conversation using your own personal details. Şimdi kişisel detaylarımızla benzer bir diyalog, similar bir conversation yapacağız. Everyday English. What is the date today? Bugünün tarihi ne? It is not dediğine göre bugün olmayan bir şey söyleyeceğim. Hemen bugünün tarihine bakıyorum. Salıymış, Tuesday. O zaman diyelim ki bugün pazartesi değil. It is not Monday today. So when is your birthday? Sizin doğum tarihiniz ne zaman? My birthday is on. Hemen ben kendi doğum tarihimi yazayım. Siz de kendi doğum tarihinizi buraya bakarak, yardım alarak şu aylara göre yazın lütfen. My birthday is on uh, fifth, fifth. İster böyle yazabilirim. İster şu şekilde yazabilirim. Fifth. Yani kısaltılmış halde. Fifth. Ya da şöyle T H yapayım. Heh. Of uh, March. Mart'ın beşi. Siz de kendi doğum tarihinizi yazın. Ee, siz çok kibarsınız diye söyleyeceğiz. You are very kind. Ee, ya da oh no, really gibi bir ifade olacak. Şöyle bir diyalog yapalım sizle. What is the date today? Ben günün tarihini söylediğimde siz bugün değil diye söylediğiniz, ben de onu oh no diye cevap vereceğim. Bu kısa bir diyalog olacak. What is the date today? It is not Monday today. Oh no. When is your birthday? My birthday is on fifth of March. Really? Gerçekten mi? Diye söyleyebilirsiniz. Artık bu dersimizde neyi öğrendik? Sıra sayılarını öğrendik, günleri, haftaları öğrendik ve diyalog üzerinden konuşmayı öğrendiniz. Kendinize iyi bakın. beşinci bölümde görüşmek üzere.